Herkese merhabalar.
İyi akşamlar.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz üzere biz yine süslendik, püslendik <laughs> yine bir yere gidiyoruz.
Aynen.
Bugün Babalar Günü için, aslında dündü Babalar Günü, biliyorsunuz Damla'nın partisindeydik. O yüzden bugün kutluyoruz. Bugün pazartesi. Bir yere gidiyoruz. Bir terasa gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz ve evimize döneceğiz.
Evet.
Arjin ayarladı. Ben bilmiyorum nereye gideceğimizi bilmiyorum. Rezervasyon yapmış.
Evet, şu an saat 7 ve bir saatte orada olmalıyız. İnşallah trafik bitmiştir. Ama bakmadım bile.
İnşallah trafiği bekledik çünkü. O yüzden saat 8'e rezervasyon yaptık. İnşallah.
Baba şeyi almasın.
15 mi?
Genre, ouais, sonra da 20'ye. Tamam mı? Sakın Décari'yi alma.
20 mi?
Çok kötü trafik.
Tamam, 13 alacağım.
Ouais, la 13, mais après la 20.
Evet, kocişim araba sürüyor, oğluşum da önde.
TikTok'unu yapamıyorum.
Biz de Arjin'le arkadayız.
Kalıyorken yarım, sen de gidersen bu diyardan. Arda burada şey gördüm böyle öyle popcorn sandviç gibi bir şey.
Ne? Ne bu kadar? Seleksiyonun bu kadar.
Evet, biz şimdi restoranımıza geldik. Çok güzel, böyle otelin bir üst katı burası. Şöyle manzaramız. O tarafta da böyle.
Okay, me I chose.
Arjin ne çabuk seçtin. Ben daha menüye bile bakmadım. Şimdi ben de kendime bir şeyler seçmeye çalışıyorum menüden.
Ne olduğunu bilmiyorum. İngilizce mi diyor? Çiğ. Biz ne diyoruz? Raw, cheese.
Ok, c'est bon, merci.
Ne aldın sen?
Mojito, çilekli çok güzel. Arda, good.
Sevdin mi? Arda bir dene.
Kanada için benim.
Humus aldık. Bir de önden böyle patates aldık trüflü. Nasıl? No, beğenmedin. Ben de sevmiyorum. Çocuklar babalarına kart hazırlamışlar. Şimdi onu verecekler.
Baba yemek gelmeden sana kartımızı verelim.
Evet, bence de.
Kolay gelsin Güvencim.
Teşekkürler.
Güven havuzu temizliyor arkadaşlar. Bu arada ertesi günün sabahındayız. Dün çok <laughs> güzel bir babalar günü geçirdik. Yemekler çok kötüydü. Aşırı kötüydü. O yüzden hiç çekmedim. Hatta garsona da söyledik. Kızdık ve kalktık yani. Çok oturmadık daha doğru söyleyeyim. Bir şeyler yapmak istediler. Hayır dedik, istemiyoruz. Gerçekten çok kötüydü. Hiç tavsiye etmiyorum yani. Adı neydi Güven oranın? Adı Neligan'mış. Arjin'e şimdi sordum. Asla tavsiye etmiyorum. Old Port'ta otelin teras katı. İğrenç yani, yiyecek hiçbir şey yok. Gelen şeyler de gerçekten çok kötüydü. Hiç beğenmedik yani. 10 üzerinden 0 veriyorum oraya. Sadece tek şey işte ambiyansı güzel. Terasta olduğu için o kadar. Öyle yani.
Böylesi de güzel yapıyor.
Yani biz rezervasyon yaptığımız, evet rezervasyon yaptığımız halde oturduğumuz yer Güvenler'de böyle duvara doğru bakıyordu yani, öyle söyleyeyim.
Daha nice güzel teraslar var.
Öyle neyse, şimdi biz kahvaltımızı bitirdik. Sofrayı topladım. Güven havuzu temizliyor. Isıtıcısını açmış. Are sen ne yapıyorsun oğlum? Isıtıcısını açmıştık dün. Bugün 30 derece olmuş su. Su sıcaklığı. Şimdi birazdan havuza girecekler. Ben girer miyim bilmiyorum valla. Are sen ne arıyorsun orada? Ha, şeyi oraya <laughs> düşmüş. Ay canım benim. Kemiği düşmüş, onu arıyormuş.
Ay Yeşko, kemiğini mi atmadın sen orada ya? Spa.
Spa.
Spa. <laughs> Allah aşkına yağmur yağacak mı? Ben minderleri koyayım dedim ama.
Durum yok. Yağacak gibi görünüyor.
Otururuz diye.
Kesin yağmur var. Ne görünüyor?
Bir hava durumuna bakayım. Yağmur yok. Parçalı bulutlu. Gece var yağmur.
Bak yağmur olursa küserim ha.
<laughs> Vallahi yok diyor hava durumu gibi. Ama güneş böyle çıkıp gelecek, çıkıp gelecek diyor. Ay, hiç yapmak istemediğim bir şey gerçekleşti. Ares, oradan kalkar mısın? Ares kalk, bunları koyayım. Kalk, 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 kalk. Ares, up. Up annem. <laughs> Ares minder koyacağım, kalk. Ares. <laughs> Ay, güven kalkmıyor. Aşkım minder koyacağım, minder anneciğim. Gel minder koyacağım, hadi çık. Hadi çık. İn, in, in. <laughs> Heh. Gel şimdi, hadi. Ares kalk, up. Up. Ares, Ares. Ares, up. Ha, şimdi otur. Tamam, şimdi şeyin de düşmez oğlum. Kemiğin de arkaya düşmez.
Gel onu unuttun mu? Hı?
O biraz şeyi versin ya.
No, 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 no. No. Ares.
Bravo,
Ares. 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 Viens ici. Gel anne. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun aşkım orada? Baba gelecek şimdi. Filtreyi yıkayıp gelecek. Havuz temizliği gerçekten zor. Çok bakım istiyor. Güven galiba Ares taş mı atmış yine? Evet, taş atmış. Güven şurayı temizledi. Bakın bu sezonda burada böyle bir şey uçuyor arkadaşlar. Her tarafta beyaz beyaz. Onlar da havuzu tamamen tıkıyor. Bakın filtrelerden çıkana bakın. İğrenç. Güven elini sokup o kılı alsana orada, o ne?
Kıl değil ki. İşte o şeyleri otlarıdır.
Ne o?
Al bak.
Aa, oui. İçerisi tertemiz oldu. Şimdi kapattı. Onları temizleyip tekrar çalıştıracak. Şunların üstü tamamen kapanmıştı zaten. Evet, şu motor, şu da filtre. Şu büyük klima gibi olan da ısıtıcı.
Bu da işte filtrenin içindeki zımbırtı buna hep yapışıyor. Bunu Güven sürekli çıkarıp temizliyor. Şöyle bakın. Ay Güven. <laughs> İyi ki kırılmadı. Evet, şimdi taktı şeyini, filtresini, şimdi havuzu çalıştıracak. Ares şuraya taş atmış. Şimdi bizimkiler girecek, bakalım Ares ne yapacak ya. Daha hiç girmedi bu sene. Bu kirli havuza girmişti ya. Ondan sonra bir daha hiç temizken atlamadı şükür.
Böyle
Şimdi ne yapıyorsun? Havasını alıyorsun içindeki.
havasını aldık. Havası buradan çıktı mı havası alınmış oluyor.
Hı hı. Okey.
Bu suyu bak, havası alındı böyle oldu. Suyumuz fazla olduğu için suyu böyle yapıyoruz.
Ha, biraz suyu boşaltacaksın.
Bakıyorum oradan.
Evet, oradan aşağıdan döşenmiş zaten, oradan su boşalıyor.
Burayı kapattık. Direkt su dışarı.
Güllerim yavaş yavaş büyüdü. Bakın tomurcuklandı. Açmak üzereler. Çok güzeldi. Yine bir hayvan dadan, yine bir böcek dadandı. Bakın böyle delik delik yapmaya başlamış şuralarını ya. Halbuki şu an ne kadar güzel. Yine ilaç alıp sıkacağım galiba. Bakayım ne kadar sıcak. Ay soğuk ama.
Ne?
Yani bana soğuk geliyor. 30 derece. Üzerime de bir şey dökmüşüm. Bir bak bakayım.
Jump.
Hayır. Allah.
Ay ay, istemiyorum, istemiyorum.
Evet, jump, jump. Ayrıca oraya jump yaptırsana oraya.
Enes.
Ha, istemiyor. Tamam, tamam, daha güzel, ellemeyin.
<laughs> Korktu. Korktu. 1, 2, jump. Good boy.
Günaydın. Çok mu sıcak?
Aşırı.
Ya kahvemizi içemeyecek miyiz orada?
Yok canım.
Vallahi.
Mümkün değil ya, çok sıcak.
Arkadaşlar birkaç gün sonrasından tekrardan günaydın. Hava cehennem bugün. Şu an kaç derece Güven? Hiç baktın mı?
30'un üstünde.
30'un üzerinde hissedilen bugün 46 derece olacakmış. İnanılmaz bir sıcak var. Kahvemizi bile içemeyeceğiz. Güven dün havuza şok atmıştı. Böyle bütün şeyler ölsün diye, hani içindeki 33 mü?
Şu an 33 derece.
İçindeki işte mikroplar falan ölsün diye. O yüzden biraz bulanık görünüyor ilaç olduğu için. Şimdi içini temizledi. Havuz hazır. Bugün havuz günü yapacağız. Arjin okulda şimdi sınavı bitecek, gelecek. Arda da uyuyor. İşte bugün evdeyiz. Havuz keyfi yapacağız inşallah.
Bugün ev dışında hiçbir şey yapılmaz.
Hı?
Ev dışında hiçbir şey yapılmaz.
Kesinlikle.
Aklı olan, evinde kliması olan böyle oturur.
Bu aynen klimada. Bakın Güven'le bu aralar Ares'i yürütürken farklı yerlere gidiyoruz. Ormana giremiyoruz. Çok aşırı sinek var artık. Sokaklarda geziyoruz. Çok güzel yapraklar topladık. Çoğunluğunu zaten Güven topladı. Her gittiğimizde böyle 2-3 küçük poşet toplayıp geliyoruz. Geçen toplamıştık, difrize attım. Şimdi bunları da sıcak sudan geçirdim. Şimdi soğudular. Bakın bir sürü, o kadar güzel ki anlatamam size. İşte şimdi onları poşetliyorum ben de. Difrize atacağım. Kışlık yapraklarımı hazırlıyorum yani şimdi de. Ay çok sevdim ya. Çok güzeller. Burada her yerde yaprak var arkadaşlar. Her yerde yani üzüm şeyleri var. Bağları var. Bütün böyle ağaçların içinde her yerde çıkıyor. Doğal olarak çıkıyor yani. İlginç bir şey. Kocam da kocam. Kocam da kocam. Kocam yemeğimizi de şimdiden hazırlıyor bakın. Etlerini hazırlıyor. <laughs> Bugün tabii ki de ne yapabiliriz evde yemek olarak? Barbekü en güzeli. Öyle şimdi Güven de etleri hazırlıyor. Ben de yaprakları yaparken aynı anda da kahvelerimizi içeceğiz. Buyur canım benim, buyur. Afiyet olsun.
Ama bu kahveyi hayatımızda biraz azaltmamız lazım. Geç ben biraz azalttım sabah dışında. Sonra dükkanda eskisi gibi çok yani gelip kullanamadım.
Günde 2 kere içiyoruz Güven. Bugün 2 tane de halı yıkayacağız. <laughs> Havuz keyfi, halı yıkama, her şey var.
Ares, gir içeri. Buna yemek verdiniz mi?
Verdim.
Git dinlenmeye bak, git dinlenmeye bak.
Ares yemeğini yemez mi hiç? Boğulacaktı neredeyse. Bir ağzına doldurdu Güven.
Tehlike oğlum.
Bir öğürdü, bir ağzından hepsini çıkardı. Boğuluyor sandım yemin ederim. Öyle aceleci yiyor ki. Şöyle 3 poşet oldu bakın, 3. O gün de bir poşet daha atmıştım. 4 paket. 4 poşet. Arkadaşlar ben etimi marine ederken ne koyuyorum onu göstereceğim size. Şöyle bir tane soğan rendeliyorum. Normalde soğanın suyunu koyun diyorlar ama ben uğraşmıyorum. Kendisini de koyuyorum.
Ares, Laş.
Ay çok acıymış.
Ares, bak gel mama. Gel.
Oh my god, zehir. Bu ne? Evet, ardından pul biber, karabiber, birazcık da çok az kekik koyacağım.
Şey.
Şöyle şu kadar. Tuz ve yağ koyuyorum. Ve tabii ki de süt koyuyorum. 2-3 tane de sarımsak koydum. Şimdi tuzunu ekliyorum ve ardından da karıştırıp akşama kadar dinlendiriyorum. Evet, etin son görünümü şöyle oldu. Şimdi artık üzerini kapatıp dolaba koyacağım. Akşama kadar dinlenecek. Yumuşacık oluyor gerçekten. Çok güzel oluyor. Yumuşak olduğunu herkes söylüyor. Yani bizim evimizde barbekü yiyen herkes aynı şeyi söylüyor. Ben böyle yapıyorum. Dışarıya adım atar atmaz yüzüme şöyle nemle birlikte bir sıcaklık vurdu, size anlatamam. Şimdi şu çamaşırları toplayıp içeriye kaçacağım hemen.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
Kışlık yorganları yıkamıştım. Bir Arjin'inki kalmıştı. Ay gözümü açamıyorum resmen. Wow. Nasıl halı yıkayacağız bilmiyorum.
Şöyle mis gibi kuruyacak güneşte. Ares çok sıcak annem. Çok sıcak, eve gel hadi. Yanarsın, hadi eve gel. Gel. Of, Allah'tan klima var da içerisi cennet. Bilmiyorum şu halıyı yıkayayım mı yıkamayayım mı, çok kararsız kaldım ama şuradan bir altına sereceğim şeyi bir bulayım da önce. Kırmızı bir bezim vardı böyle kalın. Onu seriyordum, bulamadım. Şu hasarı buldum, bilmiyorum. Bu da kayar mı nasıl olur hiçbir fikrim yok. Ares'i de bakın buraya bağladım. Peşimden ayrılmıyor çünkü şurada gölge, burada yatar şimdi o. Beni izler. Ares gel buraya. Ares, Ares. Ay burada ıslakmışım. Ares buraya gel. Ares. Kuşe, kuşe. Bravo annem. <laughs> Burada bakın beni izler şimdi. Annem, seviyor musun burayı sen? Seviyor musun yeşillikleri? Tam kamera önüne gitti oturdu. <laughs> Sandalye var bak. Oo, ne güzel kokuyor. Arap sabunu.
Ares, oraya değil. Gölgeye. Oraya yat, oraya. Güven özel makinasını getirdi. Şu tazikli bir makine ama ben bunu bilmiyorum. Hadi göreceğiz.
Ne?
Araba yıkarken çok güzel ama halıda ben performans alamadım geçen sene. Bir sürü para verdin aldın, bir değerlendir bari Güven. <laughs> Ares'in keyfi yerinde ya. Evet, şuraya hortumumuzu takıyoruz. Ters yapıyorsun, bu tarafa çevireceğim. No? Okey, hadi bakalım. Göster kendini. Şurada da uçları var. Tazyik seviyesine göre uç seçiyorsunuz.
Hayır, düğmeye baksana.
Motoru çalıştır canım benim. <laughs> Nereden çalışıyor?
Düğmeye bak. Çalıştır.
Aa, çalışmıyor.
Ne?
O nasıl?
Ne oldu?
Evet, biz ilk halımızı yıkadık. Çok acıktık, saat çünkü 11 oldu. Diğerini de ıslattım. Üzerine deterjan döktüm sıcak suyla. Islansın. Şimdi kahvaltı hazırlığına başladık. Güven de yardım etti bana. Aa, bu ne çabuk çıktı ya. Domatesleri, biberleri falan doğradı. Şöyle güzel bir menemen yapıyoruz. Şurada da çok güzel böyle Yunan ekmeklerim var. Şöyle bu ekmekleri ısıtacağım. Bunları yiyeceğiz. Yok böyle bir kaymak. Arda. Bakar mısın? Arda, bakar mısın? Yok böyle bir kaymak daha bu dünyada. <laughs> Çok güzel olmuş.
Havuza mı girdin? Ares de havuza girdi. Hadi jump yap görsünler. Hadi jump yap. Jump. Ares jump yap. Jump yap anne. Jump. Ares jump. Go. Hadi jump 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 jump. <laughs> Bak sen orada olmayınca korkuyor, daha temkinli atlıyor. Fark ettin mi? Şimdi Arda'yı arayacak bak. Ares, Arda gitti gitti, gel. Ares. Havuz keyfimizi bitirdik şimdi. Etleri falan şişledim. Salata yaptım. Tarator yaptım. Arci'nin bir arkadaşı yemeğe gelecek. Bir halılara bakayım. Ne haldeler. Ay sandalyem uçmuş. Halım da düşmüş. Kahretsin. Ay çok üzüldüm. Güven. Halım yere düşmüş. Halı düşmüş ya. Rüzgar çıktı. Bir ara tahmin etmiştim, bak yere düşmüş.